Evet, Şanslı Bey nasıl su içer? Şanslı. Aferin benim aşkıma. Ah. Al aşkım, al aşkım. Yarısını dökmeyeydin iyiydi. Al aşkım. Al fıstığım. Al aşkım. Al aşkım. Gagasını sağa sola vurursa demek ki istemiyor. Al aşkım. Bak istemiyor. Suyu da böyle alıyoruz. Şuradan bastırıyoruz. Bıraktığımızda zaten gagasından aşağı gidiyor. Şanslı, şanslı. Öldürürüm seni ha aşkım, aşkım, aşkım. Sevmekten öldüreceğim onu.